altmış altıncı Emir Star Wars evreninde oldukça önemli bir yere sahip. Darth Sidious'un verdiği bu emirle karanlık tarafa yeni geçmiş olan Anakin Skywalker'ın ve klonların ihaneti sonucunda hem Galaktik Cumhuriyet hem de Jedi tarikatı tarihin tozlu sayfalarına karışmıştı. Yeni bir dönem başlatmıştı altmış altıncı Emir. Galaktik İmparatorluk kurulmuştu. Ben bugün size ikonikleşmiş emrin başrollerinden biri olan klonların önemini ve filmlerde bulunmayan ihanetlerin nedenini anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Klonlar mükemmel asker olmak için tasarlanmışlardı. Yaşamları bir kapsülün içinde başlıyordu ve diğer türlere göre çok daha kısa sürede büyüyüp göreve hazır hale geliyorlardı. Taktik kurabilme ve iş bitiricilik anlamında olağanüstü performansa sahiptiler. Onları bu kadar özel yapan şey kendilerine verilen emirleri koşulsuz şartsız yerine getirmeleriydi. Savaşlarda takım arkadaşlarını asla yarı yolda bırakmazlardı. Sadakat, klonlar için her şeydi. Klon orduları tarih sahnesine ilk çıkışını Geonosis Savaşı'nda yaptı. Kaybedilmesi kesin olan savaşı üstün yetenekleri sayesinde lehine çevirerek kazanılmasını sağladılar. İşin aslı şu ki Galaktik Cumhuriyet Geonosis Savaşı öncesi klon ordusunun varlığından haberdar değildi. Savaş sonrasında tek bildikleri klonların Sifo Dyas tarafından sipariş verilmiş olmasıydı. Sifo Dyas'ın neden böyle bir şey yaptığı gizemdi. Ancak Galaktik Cumhuriyet yıllar sürecek bir savaşa girmiş durumdaydı. Bu nedenden dolayı düşünmeye zaman yoktu. Hazır bir ordunun yardımını hiç düşünmeden kabul ettiler. Klonlar o günden Cumhuriyet'in son gününe dek sadık askerler olarak görüldüler. Onlar Cumhuriyet'in kurtarıcısı olan askerlerdi. Galaktik Cumhuriyet belki de tarihin gördüğü en iyi orduya sahip olmuştu. Şu bir gerçek ki klonların varlığı savaş sahasını sonsuza kadar değiştirmişti. Daha şimdiden klonların aktif olarak savaştığı döneme klon savaşları deniliyordu. Çok geçmeden politik ve askeri nedenlerden dolayı klonlara Jedi'lar önderlik etmeye başladı. Bir zamanlar barışın koruyucusu olan Jedi'lar artık rütbeli asker haline gelmişti. Klonlar liderleri olan Jedi'ya sonsuz güven duymaktaydı. Jedi'lar ise bu sonsuz güveni zafere götürmekte sorumluydu. Bu dönemde birçok başarılı klon lejyonu olmasına rağmen içlerinden bir tanesi diğerlerine göre daha fazla öne çıkmaktaydı. Öne çıkan lejyon Anakin Skywalker'ın önderliğindeki beş yüz birinci Lejyon'du. Tıpkı liderleri olan Anakin Skywalker gibi beş yüz birinci Lejyon'da başarıdan başarıya koşmaktaydı. Emir altmış altının yaşandığı gün beş yüz birinci Lejyon'un büyük bir rolü vardı. beş yüz birinci Lejyon, Cumhuriyet'in son dakikalarına kadar Anakin Skywalker'a sadık kalacaktı. Klon savaşları ilerleyen yıllarda Galaktik Cumhuriyet için oldukça zor ve yıpratıcı olmaya başladı. Cumhuriyet büyük kayıplar veriyordu ve savaşın maliyeti dudak uçuklatacak seviyeye gelmişti. Ama Sith Lord'u Count Dooku'nun Anakin Skywalker tarafından öldürülmesiyle kötü giden gidişat değişti. Savaşın çehresi Cumhuriyet'in lehine döndü. Artık klon savaşlarının son günü ufukta gözüküyordu. Obi-Wan Kenobi, General Grievous'u öldürmeyi başarırsa savaş bitecekti. Çok geçmeden beklenen gün gelip çatmıştı. Savaşın son gününde Obi-Wan Kenobi oldukça zorlansa bile General Grievous'u öldürmeyi başardı.
Grievous'un ölümüyle yıllardır bitmek bilmeyen savaş sonunda bitmişti. Klon savaşları ömrünü tamamlamıştı. Savaşı Cumhuriyet ve Jedi'lar kazanmıştı. Ta ki Darth Sidious altmış altıncı emri uygulamaya sokana kadar. altmış altıncı emri alan klonlar yıllarca yoldaşlık ettikleri Jedi'ları arkalarından vurarak katletmeye başladılar. Birçok Jedi daha ne olduğunu anlayamadan ölmüştü. Hayatta kalan bir avuç Jedi ise klonların öfkesine maruz kalmamak için kaçmak zorunda kalmıştı. Jedi'ların büyük bir kısmı artık yoktu ama klonlar henüz yeni başlamıştı. Jedi'lara asıl darbeyi Jedi Tapınağı'nda indireceklerdi. Darth Vader'ın önderliğindeki beş yüz birinci Lejyon, Jedi'ların eğitim gördüğü tapınağa basarak birçok çırak ve Jedi ustasını öldürdü. Klonlar bu olaydan sadece bir gün önce Jedi'ların mirasını koruyorlardı. Bugün ise Jedi'ların mirasını yok etmeye çalışıyorlardı. Jedi'ların kalan mirasını da yok ettikten sonra klonların sıradaki hedefi Cumhuriyet'in kalıntılarını yok etmek olacaktı. Klonlar o günün devamında Palpatine hükümdarlığını koruyabilmek için pek çok Cumhuriyet yanlısını katlettiler. Galaksinin rejimi kalıcı olarak değişmişti. Artık bir cumhuriyet yoktu. Galaktik İmparatorluk kurulmuştu. Klonlar Galaktik İmparatorluğa en ufak sesini çıkaranların sesini kesmek istediler. İlerleyen günlerde Darth Vader'la beraber kalan Jedi'ları bulmaya ve öldürmeye devam ettiler. İmparatorluğun güvenliğini iyice sağladıktan sonra yerlerini yavaş yavaş Stormtrooper'lara bıraktılar. Buraya kadar klonların hikayedeki kritik rolünü anlattım. Peki ama klonlara ihanet ettiren şey neydi? Şimdi gelelim klonların ihanet sebebine. Hani size klonlar Sifo Dyas tarafından bilinmeyen bir nedenle sipariş verilmiş demiştim ya. İşte tam olarak bu bilinmeyen nedene girmemiz gerekiyor. Jedi Konseyi üyesi olan Sifo Dyas'ın çok az güç kullanıcısında bulunan bir öngörü yeteneği vardı. Sifo Dyas bu öngörülerin birinde Galaktik Cumhuriyet'in bir savaşa sürüklendiğini gördü. Ve eğer savaşı kazanacaklarsa bunun güçlü bir orduyla yapılabileceğini fark etti. Gördüğü öngörüyü ve ordu kurma fikrini Jedi Konseyi'ne anlattığı zaman konsey tarafından tehlikeli bulundu ve Jedi Konseyi'nden atılması oy birliğiyle sağlandı. Sifo Dyas artık bir konsey üyesi değildi ama bütün bunlara rağmen Jedi'leri ve Cumhuriyeti korumaktan vazgeçmeyecekti. Klonlama konusunda ileri düzey teknolojiye sahip olan Kamino gezegenine habersiz bir şekilde giderek Galaktik Cumhuriyet adına gezegenin yöneticileriyle görüşmeler yapmaya başladı. İleride kullanılmak üzere bir klon ordusu sipariş vermek istiyordu ve yapılan uzun görüşmeler sonucunda istediği klon ordusunun siparişini vermeyi başardı. Lakin Sifo Dyas'ın bilmediği şey kendini gizleyen Sith'in en başından beri klon ordusundan haberdar olduğuydu. Bu da Sifo Dyas için sonun başlangıcı olacaktı. Darth Sidious Naboo Savaşı sonucunda çırağı Darth Maul'u kaybetmişti. Bundan dolayı boşta kalan çıraklık ünvanını doldurabilmek için Count Dooku'yu çırak olarak almayı düşünüyordu. Ama önce Dooku'nun kendini kanıtlaması gerekiyordu. Sidious kendini kanıtlayabilmesi için Count Dooku'dan eski dostu olan Sifo Dyas'ı öldürmesini ister.
Bunun sonucunda Kont Dooku eski dostu olan Sifo Dyas'a ihanet ederek onu öldürür ve bir Sith adayı olmaya hak kazanır. Darth Sidious böylelikle bir taşla iki kuş vurmayı başarmıştı. Belki bir çırağını kaybetmişti ama yaptığı akıllıca hamle sayesinde hem yeni bir çırak kazanmıştı hem de ileride Galaktik Cumhuriyeti yok edebilecek bir orduya kavuşmuştu. Bütün bu güzel haberlere rağmen Sith'in halen çözmesi gereken iki sorunu vardı. İlk sorun klonlamanın kimin üzerinden gerçekleşeceğiydi. Sifo Dyas ölmeden önce klon ordusunun siparişini verebilmişti ama klonlarla ilgili geri kalan bütün detaylar belirsiz kalmıştı. Eğer gerçek anlamda savaşçı olmayan biri klonlanırsa bu planlar için felaket olabilirdi. Çareyi klonlama için adaylara göz atmakta buldular. Çok geçmeden de aradıkları adayı bulmayı başardılar. Buldukları aday üst düzey bir paralı asker olan Jango Fett'ti. Jango Fett üst düzey bir paralı asker olmasının yanında gerçek bir Mandalor'du. Savaşmak Jango Fett'in kanında vardı. Darth Sidious'un verdiği talimatla Jango Fett'le anlaşıldı ve klonlama Jango Fett üzerinden gerçekleşti. Böylelikle ilk sorun kalıcı olarak çözülebilmişti. İkinci sorun ise beklenen gün geldiğinde bütün klonların itaat etmek istemeyecek olmasıydı. altmış altıncı emir sırasında klonların kendi iradeleri olursa planın başarısız olma ihtimali yüksekti. Çok büyük bir ihtimal çoğu klon Cumhuriyet'e ve Jedi'ye ihanet etmek istemeyecekti. Bu nedenden dolayı planın başarısız olma riskine girmek istemiyorlardı. Lakin klonların itaat sorunu beklediklerinden çok daha kolay çözülecekti. Sorunun çözümü en başından beri Sifo Dyas'taydı. Sifo Dyas bir gün klon ordusu Cumhuriyet'e sıkıntı yaratırsa diye onları zorla kontrol edecek bir çip tasarlatmıştı. Darth Sidious'un tek yapması gereken çipi kendi planları için tekrardan tasarlatmaktı. Bunun sonucunda altmış altıncı emrin verilmesiyle özel olarak çalışacak çipler klonların beynine yerleştirecekti. Klonların mutlak itaati böylelikle sağlanmış oldu. Artık Sith için her şey hazırdı. Sadece doğru zamanın gelmesini bekleyeceklerdi. Doğru zaman geldiğinde Sifo Dyas'ın hayalini kurduğu Cumhuriyet'in kurtarıcıları, Cumhuriyet'in katilleri haline gelecekti. Son olarak meslek olarak yapmayı planladığım bu işte videolarıma like atarak ve bana abone olarak destek olabilirsiniz.